Dişi kel kör kirli körpe kirpinin kürkünü. Devam et.
Dişi kel körpe kipri kürpünün.
Dişi kel kör kirli körpe kirpinin kürkünü.
Dişi kel körpe tilkinin küprünün.
Tüpünü mü?
Tüpü küprünün.
Kürkünün şey, tilkinin tüpü mü varmış?
Kürkü.
Dişi kel kör kirli körpe kirpinin kürkünü erkek kel kör kirli körpe kirpinin kürküne mi eklemek lazım? Yoksa erkek kel kör kirli körpe... Buyurun.
Dişi kel körpe kürpünün kürkünün. Kürkünün. Kürpü. Kürpü. <laughs> Hocam bir daha söyler misin? Tamam. Yavaş ama bir sakin.
Dişi kel kör kirli körpe kirpinin kürkünü erkek kel kör kirli körpe kirpinin kürküne mi eklemek lazım? Yoksa erkek kel kör kirli, hadi söyle.
Dişi kel körpünün kürpünün eklemek mi lazım? Dişi kel kürpünün kürpünün kürpü.
Bravo, kutlarım seni.
Güzel değil mi hocam?
Bir daha.
Dişi kel körpenin kürpünün kürpü kürkü hocam bunu
Kürpü ne Derya? Kürpü ne demek? Kürpü diye bir şey mi var?
dişi kel hocam
Kör kirli körpe kirpinin kürkünü.
körpe kelli kürpünün dişi kel körpe.
Kes kes, tamam.